Selamun aleyküm. Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Arkadaşlar yine güzel bir hayvan videosu ile hayvanların otlaktaki hallerini bugün size nasip olursa yine bir gösterim olarak aktaracağız. Videomuza hepiniz tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlar lütfen destek amaçlı abone olup videolarımızı beğenirseniz, paylaşırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Destekleriniz için şimdiden hepinize teşekkür ederiz. Hayırlı bir video çekimi olması dileğiyle iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu da eski gelenekler ve hayvancılıkta hayvanlara takılan çan, tongurdak, bizim buralarda tıngırdak adı altında söylenir. Bir hayvanlarda bunun takılmasının sebeplerini konuşalım arkadaşlar. Şimdi hayvanlara bunun bana göre takılmasının iki sebebi var. Birinci sebebi hayvanlarda bu çanların, tıngırdakların, bazı yerlerde ismi değişebilir, zillerin. Birinci sebebi bence hayvanların otlakta, hayvanların birbirini takip etmesi ve herhangi bir kayıp olma durumunda hayvanların hem birbirini bulması hem de sahibinin bu hayvanları bulması en büyük sebeplerden bir tanesi bence. Bir diğer ikinci husus da bana göre hayvanların otlarken bu zil sesine, çan sesine daha hevesle otlamaları diye düşünüyorum. Çünkü hayvan o boynunda o çanı, o zili çaldırdığı zaman bana göre daha iştahlı, daha güzel otladığını düşünüyorum. Yani benim bir düşüncem de bu arkadaşlar. Bir de yani ben hayvancılık yapan birisi olarak hayvanlarıma bu çanı zili taktığımda onlar otlarken mesela şu şekilde ben acayip bir zevk alıyorum. Bu zevk, bu iştah, bu hayvanın bu şekilde çanla beraber şu şekilde otlaması bana göre dünyadaki en güzel zevklerden bir tanesi. İnsanı ferahlatıyor resmen ya. Şöyle bakın göktaşı maşallah. Yani otlayış bambaşka arkadaşlar. Allah'ım herkesin emeklerini boşa çıkarmasın Rabbim. Zor iş, gerçekten zor iş arkadaşlar. Yani bütün hayvancılık yapan arkadaşlara Allah kolaylıklar versin. Emeklerini zayi etmesin inşallah. Gerçekten hayvancılık zor arkadaşlar. Ama gerçekten bu senede hayvancılık para ediyor. Etsin de arkadaşlar. Yani gerçekten bu zorluğa rağmen insanların para kazanması gerekiyor. Yazı ayrı bir meşakkat, kışı ayrı bir meşakkat. Gerçekten zor arkadaşlar hayvancılık. O yüzden yani hayvancılığın para etmesi, çiftçinin yüzünün gülmesi gerçekten çok önemli. Yani gerçekten Türkiye'de şu anda geçenki videolarımda da bahsetmiştim. Hayvancılık gitgide azalıyor. Gitgide azaldığı için de Türkiye'nin hayvancılık yönünden, et yönünden, süt yönünden, hayvanların derisi yönünden gerçekten sıkıntıya gidiyor arkadaşlar. Yani şimdi her sene kurbanda milyonlarca hayvan kesiliyor. Çünkü Müslüman bir ülke olduğumuz için doğumlarda kayıplar oluyor. Buzağı ölümler oluyor. Bir de insanların artık hayvancılık zor diye, para kazanmıyor diye, emeği çok ama biz herhangi bir para kazanamıyoruz deyip hayvancılığı bıraktığı, dişi hayvanları kesime verdiği ve hayvancılığın azaldığı dönemlerdeyiz. İnşallah devletimiz bu konuya kredilerle biraz destek vermek istiyor. İnşallah da genç çiftçi kardeşlerimiz ve bu işe seven, yapmak isteyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz inşallah yaparlar da hayvancılık Türkiye'de yine eski gücüne, eski boyutlarına gelir de İnşallah Türkiye adına güzel günler görürüz arkadaşlar.